Dostlar herkese selamlar. Yine güzel ve eğlenceli bir mırmır videosuyla karşınızdayım. Yine mi mırmır? Evet, yine mırmır. Videodan önce birkaç tane şey e, söylemek istedim video ile ilgili. Video alacakaranlıkta başlıyor. Gün ağardıktan sonra devam ediyor. Alacakaranlık kısmını çok uzun tutmadım çünkü hani e, görüntüler de net değil. Kullandığım renklerden biraz bahsetmek istedim. Sarı günün kahramanıydı yine. Alacakaranlıkta, karanlıkta çok güzel vuruşlar aldı. Çok güzel balıklar da aldı. Glow'lu sarı ve kırmızıyı aynı anda attık. Kırmızıya vuruş bile olmazken sarıyla aldık balıkları. Bunu söyleyebilirim. Gün içinde de sarı yine ara ara iş yaptı. Bu avda sarı renk, kırmızı, beyaz kullandık. Yine kullandığım renkte aldığım balıklarla beraber koymaya çalışacağım, yazmaya çalışacağım. Video içinde yine açıklamalar yazacağım. Alt yazı şeklinde küçük küçük açıklamalar, küçük küçük tiyolar yazmaya çalışacağım. Hani yaptığım şeylerde daha e, öğretici bir video olabilmesi açısından. Hani izlerseniz e, siz de bakarsınız. Hırsız kullanımıyla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Silikonlar malum çok pahalı olmaya başladı. Hani hırsızın amacı hem daha fazla skor yapmak hem de balığın o silikonu kopartmasını da engellemek bir yerde. Ben L kullanıyorum ve kesmeden kullanıyorum. Hani keserek kullananlar da olur. Kesersin yarıya, zaten on bir santimlik bir silikon. Kesersin, atıyorum altı santimlik bir silikon haline getirip ona göre bir hırsızla da kullanabilirsin. Ama ben şunu açıkça gördüm ki kesmek avcılığı çok etkiliyor. Balığı da etkiliyor. Ama ne yapıyorum? Mesela kopan silikonları atmak yerine bir sonraki avlarımda ya da o günkü avlarımda sadece jiket takarak ya da kısa hırsız kullanarak da kullandığım oluyor. Güzel, keyifli bir av e, videosu olacağını düşünüyorum. Ortalama ilk balığımızı yedi on beşte aldık. Sabah yedi on beşte aldık. Ve dokuz dokuz buçuğa kadar her attığımızda vuruş vardı. Yani otuz parçaya yakın bir balık aldık. Toplamda yedi sekiz tane balık saldık Ali kardeşimle beraber. Sonra da Mehmet abi katıldı avımıza. iki üç parçada o balık aldı. Yani güzel, keyifli bir avdı. İnce takım, hani L R F takımı, Aji takımı. İnceldikçe keyfini arttığı bir av stili aslında bu. Ama bunun için takım mı yapacağım? Bence hiç gerek yok. Hani L R F takımınız varsa bununla da avlar yapabilirsiniz. Ha, keyif oranı ve avcılığı biraz değişebilir. Onun dışında söylemek istediğim pek bir şey yok. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi videoya gidelim. Size iyi seyirler diliyorum. Kanala destekleriniz için de teşekkür ederim. İyi seyirler. Rastgele. Gördün mü o videoyu? Şey, o yorumu.
Acaba bana mı diyor, Umut abiye mi?
Sana diyor diye düşündüm ben ama. Sen o kapanışta senle kapatıyoruz ya. Ben onadır diye düşündüm de. Aha, alıyor. Aldı. Uzakta aldı acaba. Aha.
Videonun altına yorum var mı?
Ne?
Videonun altına yorum var abi.
Ha, ha. Bir gün beraber daha yapalım falan demiş. Dedim beklerim kardeşim, hep aynı yerdeyim ben dedim de. Bu biraz inatçı.
O bayağı uzaktan almış.
Hoppa, dur bakalım be. Attığımda indiği yerde aldı. Bayağı bir, ya bayağı dediğim ne kadar
Uzaktan çektim zaten.
göremiyorum ama bir yirmi metre falan vardır herhalde. Ali şov yapıyor ya. Nerede? Şöyle.
Şu şekilde bir balık.
Nice.
Her attığımda dolaşmaya başladım.
Aldım ben de.
Aldın mı?
Hmm, ben şunu bir çekip geliyorum hadi. Sakin bakalım. Hoppa. <clears throat> Bugün benimkiler buraya gelince düşüyorlar hep.
Aa.
Kaç. <laughs> Nazarım değdi.
Öyle yaptım ya.
Ah be. <laughs> Bak. Ben aldım bu sefer. Nazar etme Ali.
O mırmır mı ya?
Mırmır da çok ufak ya. Şöyle parça koptu da biraz hırsız olmadan bir atayım bakalım. Aa, ayıp.
Aldı ya.
Saldı mı? Güzel. <laughs>
Bence birazdan çok.
Hadi Ali. Ali şov yapıyor ya bugün.
Üç üç.
<laughs> Lan balık almam lazım. Resmen oynuyor ya silikonla. Aldım. <laughs> Böyle ağzına alıp kusuyor, alıp kusuyor.
Güzel.
Ali ben tutarsam böyle tutarım kardeşim.
Bunu ikilik mi sayıyoruz?
<laughs> Aynen.
Güzel.
Üf, boya bak be.
Güzel.
Şöyle şunun bir fotoğrafını çekmezsem olmaz ya Ali.
Dört dört. İkiliye gelirse.
Ali çekim yapıyorum. Saymasan olmaz mı kardeşim? <laughs> Eline sağlık.
Teşekkürler. Adam sınır koyayım.
<laughs> Kendince. Yarım bir beyazım vardı. Bir de onu takayım bakayım.
Beyaz bir mı?
Ha.
Ona da güzel vuruş alıyor.
Sen ilk iri mırmırını bununla almışsın.
Evet.
Ama yarım takıyorum hırsızsız. Balık sarı alıyorsa devam sarıdan.
Güzel güzel.
Aldım Ali.
Güzel. Güzel.
Beyazdan. Tam gün doğumuna karşı kaçırdım balığı. <laughs> Aa, silikonumu bıraktı. Tam gün doğumuna karşı şöyle kaçmazsa <laughs> manzarayla beraber double strike. Bakacağız kiminki daha büyük.
Bakacağız.
Bakayım.
Ne diyorsun? Kardeş gibiler.
Dur şöyle bir video çekelim mi de? Story yapalım artık bir tane.
Evet.
İri gibi bu Ali. Ona biraz zaman veriyorum. Sakinleşmesi için. Bu ince uzun olanlar daha güçlü oluyor. Hani geniş oluyorlar ya. Bu ince uzunlar daha güçlü. Güzel aldım Ali. Bayağı iri lan. Güzel.
Evet.
<laughs> Hayır, inatla da devam ediyor ha. İlla yakalanacak bana.
Bu kadar kaçamadı. <laughs>
Üç kere şans verdim ben ona. Aldım bakalım.
Gelir ya daha. Aslında bir giderken büyük geldi gözüme.
<laughs> Sarı mı?
Sarı.
Vay şaka.
Güzel gibi. Küçük herhalde.
Oy maşallah. Martılara da bir şey oldu. Lan ne yapıyor oğlum? Çılgın mırmır. Boyu da şey. Büyük de değil yani. Hemen kopmadılar şansımızdan. Kopanlardan da verim aldık. Aldım. Oo. Bu ne lan? Vallahi dalganın yardımıyla. Hoppa. Helal be Mehmet Başkan. Dalgayla beraber çıkarırsan kaçmaz. İri mi be?
Arkadan kaçmasın diye.
Asılınca çıkıyor. Yavaş asılınca.
Sana demedim.
Yürü be. Nasıl yan yan, yan geliyor görüyor musun? <laughs> Gel babana. Gördün mü Süleyman, kırmızı iş yapıyor işte benle.
Abi ustalık işte ya. Bu mırmır senin ustalık eserin mi? <laughs>
Aha. Bak yuvarlaya yuvarlaya gider bu şimdi.